Yaklaşık üç saate yakındır uçuyoruz. on üç bin üç yüz kırk bir puan kasmışız. Bugün hafta sonu olduğu için karşı takımın biraz zafiyeti vardı. Adamlar çıktı direkt. Veya bir kişi vardı, hiç oynamadı. Uçağımız İl yirmi sekiz, Almanlara eklenen Rus bombardıman uçağı Doğu Almanya'ya. <clears throat> otuz beş saniye kaldı. Yetişemeyiz bir dahaki bombardımana. Bakalım kaç puan verecek. Premium var. Bir uçak vurdum. sekiz kara hedef almışız. on dokuz nokta üç tonda üs imhası. Şu dört kere öldük ya, ping zaten üç yüz. Yani dört kere öldüysem üçü pingden. <laughs> altı yüz doksan beş. yüz altmış sekiz K. Güzel. Neredeyse yaral-, yaraladık. İyi puan.